Minnettar ol. Buna ait başımdan geçen bir hadiseyi bir ana fikir olarak koydum. Ondan sonra sadakata bağlayacağım. Fark etme ile başlar minnettarlık. Ev halkıyla araba ile kaza geçiren bir düşünün. Ben şeyi çok seviyorum ya, böyle realiteli bir şey anlatmak. Onun içerisinden çıkarmak. Bu bizzat yaşadığım bir şey. Ev halkıyla araba, yani e, kaza rastladık otobanda. Ev halkıyla arabayla kaza geçiren ilk önce kimsede bir şey var mı diye bakar. Böyle hiçbir şey görmez. Arabayı görmez. Zarar ziyanı görmez. Bakar ki ev, evladı yavrularımdan, hanımım, eşim, aşımdan bir şey var mı? Elhamdülillah der. Yani kim, kimsede bir şey olmayınca der ve araba hatırına bile gelmez. Bakar ki kimsede bir şey yok. Elhamdülillah der. Of der. Sonra bu nimeti unutur. Hemen arabaya takılır. Sağlıklı evladı iyalini unutur ve arabaya bağlanır. Ve mutluluğunu kaybeder. Ayakta olanları unutur. Verilen her şey fırsat olduğunu kaçırır. Verileni tekrar verilmiş oluyor hayat ama onu gene kaçırır. Verildiği hayat uzun zaman geçti, fark etmedi. Verilmişti bir göz, fark etmedi. Çok uzun bir zaman geçti. otuz beş sene, kırk sene, elli sene geçmiş. Fark etmemiş. Sonra Allah bir kaza vesilesiyle ona verilen nimeti hatırlattı. on dakika sürdü. Demek ki sadakatın temelinde minnettarlık var. O da şimdi ya, yaşadığımızın farkındalığıyla ortaya çıkar. Sadakat kimde olur? Minnettar, minnettar olan da olur. Minnettar kim?
Fark eden kişi.
Fark eden kişi. Farkındalığı unutuyoruz, minnettarlığımız olmuyor. Minnettarlığı olmayanın sadakatı olmuyor. Sen, hey sen Hasan, <clears throat> sen nurları tanımadan önce hatırlıyor musun namaz kılmıyordun?
Değil mi? <clears throat> Sana soruyorum, nurları tanımadan önce neydin? Şimdi senin arkadaşlarını hatırlıyor musun böyle köylü mahallen, iş yerindeki? Onlardan farklı olmayacaktı. Şimdi busun. Dersi takdim etme makamındasın. Şimdi sen ders takdim edeceksin. Buraya seni taşıyan <clears throat> zata minnettarlığın olmasa ona sadakatın olur mu? Sadakat minnettarlıkla doğru orantılıdır. Mutluluğun temeli minnettarlıktır. Verileni unutmaktır. Mutlu, mutsuz ediyor. Adam unutuyor. Verilen nimeti unutuyor. O, oysa her şeyi içine koyduğumuz an var. Zaman. Her şeyi içine koyabiliyorsun. Yani bir an yaşaman için, nefes alman için Allah lazım olduğunu, varlığın tüm süreci bütüne gelmesi gerektiğini unutuyor insan. Bir nefes alabilmenin ne demek olduğunu astım hastalarına sor. Bunu sana verene minnettar olmayandan sadakat beklenmez. Onun için adınız gibi koyabilirsiniz ki sadakat olmayan nimete küfran edendir. Küfranı nimet edendir. Araba misalini verdim, hatırladınız mı? Kimsede bir şey var mı der. Böyle yapar. Elhamdülillah. Hiçbir şeyi görmez. Arabayı da görmez. Bak daha ki nimet on dakika varlığını kendisini hissettirdi. O zevki mutsuzluğa attı. Üf, arabaya bak ya. Ama biraz önce diyebilirdim, bak çocuğa bak, paramparça olmuş bebeğin. Hiç arabayı hatırlayacak mıydın senelerce? Ama şimdi onları unuttun. Onları unuttun. Onun için ne güzel demiş. Febi eyyi âlâ rabbikuma tukezziban. Ne çabuk. Ne çabuk unutan. Kör olası diyor. Nasıl da yalanladı diyor. Aynen.
Bir de buna lüzumsuz teferruat diyelim, ne kadar zalim birisi değil mi?
Ya
Bu kadar nimetlere.
mesela değil mi? Bu kadar nimeti nasıl unutursunuz diyor da bir de kör olası diyor. Kör olası nankör. Nasıl da unuttu diyor. Nasıl unuttu? Hep böyle zihnimiz olması tasarladığımız şeyde. Oysa Allah Resulü'nün hadisi var. Olanda hayır vardır. Unutmayın. Hadistir bu. Olanda hayır vardır. O kurban olayım yani. E, gerçi istemiyor Allah. İnsan insana kurban olayım denmez ama ağzıma alıştı bir kere. Yani diyesim geliyor.
Davasına kurban olayım diyeyim. Oğlanda hayır vardır. O arabanın parçalanması yerine çocuğunun parçalanmasını görebilirdi. Bugün başka şeyde olabilirdim, başka yerde olabilirdi. Kör olası nasıl da yalanladı diyor ayet. Kör olası nasıl da yalanladı. Minnettarlık.
Unutuyoruz.
Unutuyor. Hadiseler bize hatırlatıyor, onu da unutuyoruz.
Aziz ve fakrı.
Evet ya. Evet, sadakatin